Selam dostlar, videoma hoş geldiniz. Bugün iki bin beş yüz T L'lik bir bütçeyle güzel bir oyuncu bilgisayarı toplayacağız. Evet, hemen sizi bekletmeden videoya geçelim. Evet dostlar, ilk olarak tabii ki olmazsa olmazımız güzel bir ekran kartı. Ekran kartında bin elli Ti'yi tercih ettim arkadaşlar. Siz de bunu tercih edebilirsiniz. bin yüz yirmi bin iki yüz T L civarında bir fiyatı var. Gayet güzel bir ekran kartı, performansı zaten çok iyi. Evet, isterseniz bir diğer şeyin parçamıza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, işlemci kısmında ise A M D'nin Ryzen üç bin iki yüz işlemcisini tercih ettim. üç nokta bir gigahertz hızı var. Gayet mükemmel bir işlemci, tam bir fiyat performans. Bunu tercih edebilirsiniz veya i üç dokuz bin yüz F'i de tercih edebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Evet, bir diğer parçamıza geçelim. Evet dostlar, bir diğer parçamızda, yani anakartımızda M S I'ın A üç yüz yirmi A Pro A M D soket anakartını tercih ettim. Çünkü A M D işlemci seçtik. En fiyat performansı buydu. Gayet şık performanslı bir anakart. üç yüz T L'ye, K D V dahilinde üç yüz elli beş T L'ye bunu bulabilirsiniz, tercih edebilirsiniz. Ben tercih ettim. Evet, bir diğer önemli parçamıza geçelim. Evet dostlar, bir diğer parçamız ise Corsair Vengeance L P X sekiz gigabayt D D R dört üç bin megahertz RAM'imiz var. sekiz gigabayt gayet yeterli olacaktır arkadaşlar bu oyuncu bilgisayarı için. Tam bir fiyat performans canavarı topluyoruz. Bunu alabilirsiniz. Kaliteli, mükemmel bir RAM. Ben kendi bilgisayarımda da bu RAM'i kullanıyorum. Evet, bir diğer parçamıza geçelim. Evet dostlar, hard disk kısmında ise S S D mi hard disk mi diye şey yaparsanız S S D bizim bütçemizi aşıyor arkadaşlar biraz. O yüzden hard disk seçtik. Onu da beş yüz gigabaytlık hard disk size gayet yeterli olacaktır. Bunu ileride kendiniz takviye ederek bir terabayta falan çıkarabilirsiniz. beş yüz gigabayt ilk başta giriş seviyesinde bir oyuncu bilgisayarı için gayet yeterlidir. Diğer parçamıza geçebiliriz. Diğer parçamız ise Hadron Power Supply olacak arkadaşlar. Yani güç kaynağımız altı yüz voltluk bir güç kaynağı sizin bu bilgisayarda gayet yeterli olacaktır. Bunu kullanabilirsiniz, tercih edebilirsiniz. İsterseniz biraz daha bütçe ekleyip yedi yüz wattlık, sekiz yüz wattlık power supply'ler de alabilirsiniz. Evet ve son parçamıza geçebiliriz. Evet dostlar, son parçamız ise çok şık bir oyuncu kasası olacak. Soğutucusu var, fanı falan, ışıklı bir Power Boost kasa, oyuncu kasası. Bunu tercih edebilirsiniz. Tabii bu tercihe bağlı. Ben en fiyat performans diye bunu koydum. Siz tabii biraz daha yüz T L, elli T L daha bütçe koyup daha şıkını bulabilirsiniz. Fakat ilk tercihiniz bu olsun. Evet dostlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya aşağıdan like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bildirimleri de açabilirsiniz. Hoşça kalın, bizde kalın.